Nevşehir Aksaray Karayolu'nun 27. kilometresinde yoğun kar ve buzlanma nedeniyle kontrolden çıkan tur otobüsü devrildi. Kazada ise 4 kişi yaralandı. Kaza Aksaray-Nevşehir Karayolu'nun 27. kilometresinde meydana geldi. Nevşehir'den Antalya'ya giden 07 AHS 668 plakalı tur otobüsü yoğun kar ve buzlanma nedeniyle kontrolden çıkarak şarampole devrildi. Kazada ikisi yabancı uyruklu olan toplamda 4 kişi yaralandı. İhbarla olay yerine ambulanslar sevk edildi. Yaralılar Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.